Otomobilcilerin Dünyası kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Citroen C4'ü çekeceğim. Yeni C4 arkadaşlar, bu makyajlı olanı. Öncelikle arkadaşlar videoma geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, donanım paketiyle geliyordu.
Bu 1.2 turbo benzinli
U hibrit olan modelini söyleyeyim.
onluğu 4300
350-380 litrelik bir bagaj hacmine sahip arkadaşlar. Bu hatchback
engel algılama, yani park sensörü diyebiliriz.
arkadaşlar hibrit motoruyla hareket ediyor. Mavi ışıklar. Evet, bir rüzgar sesi var ama çok rahatsız edecek seviyede. Dediğim gibi arkadaşlar bu 2025 model yeni makyajlı olan C4. C4 arkadaşlar PSA grubunun EMP1 platformu üzerine inşa ettiği hatchback 5 kapılı bir araç arkadaşlar. Bu platform arkadaşlar Opel Mokka ve Peugeot 2008 gibi araçların da üretildiği bir platform. Bu zamana kadar arkadaşlar C4 1.5 dizel ve 1.2 turbo benzinli olarak satıldı. Şu anda ise makyajlı olan modeli sadece 1.2 turbo benzinli olarak üretiliyor. Bu 1.2 turbo benzinli olan modeli arkadaşlar yılın 2025 yılının ilk aylarında 1.2 PureTech diye adlandırdığı motor teknolojisiyle 130 beygirlik olan versiyonu geliyordu. Bu versiyon arkadaşlar U donanım paketiyle geliyordu. U donanım paketi ne? U donanım paketi de boş olan versiyon arkadaşlar. Bir de 2025 yılının son aylarında ise 1.2 yine turbo benzinli 145 beygirlik hibrit olan modelini Türkiye'ye satışa sundu arkadaşlar. Bu model ise 48 wattluk bir hibrit motoru, ayrıyeten yine dediğim gibi 1.2 turbo benzinli 145 beygirlik bir motor desteği sunmakta. 130 beygirlik olan araçta 8 ileri EAT8 dediği tork konvertörlü şanzımanı ile geliyor. Bu hibrit modeli ise arkadaşlar 6 ileri çift kavramalı bir şanzımanla geliyor. Hibrit modelinin, yani şu andaki hibrit modelinin arkadaşlar bizim test konumuz aracın donanım paketi ise Max donanım paketi ile geliyor. Lakin bazı donanımlar ise opsiyonel olarak sunulmakta arkadaşlar. Bir de makyajla neler gelmiş onlardan bahsedeyim. Makyajla arkadaşlar görmüş olduğunuz arkadaki stop grubu ve ortadaki C4 yazısı değişmiş. Yine kasa tipi olarak aynı. Önde de anahtarsız giriş olduğu için arkadaşlar yaklaştığım zaman açılıyor, uzaklaştığım zaman kapanıyor. Önde ise arkadaşlar Citroen amblemi ve yine ön far grubu değişmiş, ızgara değişmiş. Bu şekilde bir makyajlanmış.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu makyajlı hali daha güzel, daha hoş bence. Bu renk de çok güzel. Yanlarda lastiklerin üstlerinde, marşpiyellerde dodikler dediğimiz kısımlar plastik olarak gelmiş. Diğer araçta da plastik olarak gelmişti arkadaşlar. Bu plastik olmasının bir avantajı var arkadaşlar bunların. Aracı yıkarken su tabancasını tutarken özellikle bu kısımlara, alt kısımlara, işte aracın iç kısımlarına tutarken plastik kısıma değiyor. Yani çizme, kırılma gibi durumlarda plastik kısmın onarımı daha ucuz, maliyetli ve hasar kaydı olarak işlenmediğinden bu kısımların plastik olmasını ben ayrıyeten seviyorum yani arkadaşlar. Lastik ebatları arkadaşlar 195 60 18 18 inç olarak geliyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 18 inç olması görüntü olarak araçta güzel duruyor ama konforu azaltıyor. Gerçi lastik yanakları kalın olduğu için yani konforda çok azaltmıyor ama tabi daha 17 inç bir lastik olsaydı daha konforlu olurdu. Aracın yerden yüksek olması, bir hatchback bir araç olmasına rağmen yerden yüksek olması sanki aracı bir crossover bir araçmış gibi hissettiriyor. Bu da C4'ün avantajlarından bir tanesi diyebilirim. Bu araç arkadaşlar motoru 3 silindir 230 Nm torkla geliyor arkadaşlar. Sıfırdan 100'ü 8.1 saniye. Azami sürati ise 210 km bölü saat. 210'a kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Yakıt tüketimi arkadaşlar şehir içi, şehir dışı ortalama 100 kilometrede 5.1 fabrika verisi olarak gösteriliyor arkadaşlar. Birazdan içeriden ise gerçek yakıt tüketimine sürüş esnasında bakarız. Yakıt depo hacmi arkadaşlar bu arabanın 50 litre. Yakıt depo kapağı ise aracın sol tarafında. Arkadaşlar bu arabanın uzunluğu 4350 mm, yüksekliği 1525 mm, net ağırlığı 1403 kilo, genişliği ise arkadaşlar 1800 mm olarak tasarlanmış. C4 2021 yılından itibaren bu kasayla üretiliyor. 2025'te dediğim gibi bu modelle birlikte makyaj görüyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir aracın bagajına bakmak istiyorum. Bagajı arkadaşlar hemen litresini size söyleyeyim. 380 litrelik bir bagaj hacmine sahip arkadaşlar. Bu hatchback modeller için kapasitesi olarak normal, ne büyük ne küçük. Sonuçta bir hatchback bir araç bu. Bagajın arkadaşlar iç kısmında burada bir tane eşya asma aparatı kancası, burada bir tane aydınlatma, burada da yine bir eşya koyma aparatı kancası var. Burada bir küçük bir göz var. Burada yine küçük bir göz var. Bezlerinizi koyabileceğiniz şu şekilde. Bu kapak arkadaşlar şu bölmeden İkiye iki kat olarak ayarlanabiliyor. Şöyle şöyle kaldırıp buraya koyabiliyorsunuz ama şu anda koymama gerek yok. Halıyla kaplı bir kapak var. Pandizot var arkadaşlar. Pandizot da yine iple buradan asılmış bir vaziyette. İstediğiniz zaman bu ipleri çıkararak bu pandizotu buradan çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan çıkabiliyor. Bagajı bu şekilde arkadaşlar. Bagajında herhangi bir elektrikli bir kapak yok. Buradan el tutamakları var. İki tane burada ve burada. Bunların yardımıyla bagajı kapatabiliyorsunuz. Bagajımızı kapatalım arkadaşlar. Bagajın üstünde arkadaşlar dış tasarımla alakalı anlatabileceğim bir tane spoiler var arkadaşlar. Şu piyano bile kaplı bu da. Bu spoiler arkadaşlar içeriden arka cama baktığınız zaman arka camı ikiye bölüyor. Yani bu sevilebilir de sevilmeyebilir de. Ben aracı uzun süre kullanmadığım için çok bir dezavantajını görmedim. Ama görenler varsa yorumlara yazabilir. Yine aynı camın üstünde bir tane köpek balığı sırtı anten bulunmakta arkadaşlar. O da hoş duruyor. Şimdi aracın iç tasarımını inceleyelim. Yeniden beraberiz arkadaşlar. Şu an aracın arka koltuğundayım. Öncelikle kapıdan başlayalım. Kapıda arkadaşlar şu üst kısımlar sert plastik. Alt kısımlar yumuşak. Deriyle kaplamalı. Burada bir tane kumaş bir kemer şeklinde bir tasarım uygulanmış. Bu da güzel duruyor. Yine buralar sert plastik. Kapı kolu krom kaplamalı beyaz bir kapı kolu güzel duruyor arkadaşlar. Eşya gözü ise ideal denilebilecek bir eşya gözü var. Ne çok küçük ne de çok büyük. Ses sisteminin hoparlörü de kapının alt kısmına konumlandırılmış. Diz mesafesi arkadaşlar. Öndeki koltuk benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Benim boyum 1.75. Yani 5 parmağımı geçecek şekilde diz mesafesi var. Koltuğun üzerinde ise arkadaşlar burada ve burada iki tane eşya gözü bizleri karşılıyor. Bu eşya gözü arkadaşlar buraya sadece telefon, tablet gibi küçük şeyler koyabilirsiniz. Yine orta kısımda ise iki bölmeli bir hava menfezi bulunmakta. Sadece seviyesini ayarlayabiliyorsunuz, derecesini ayarlayamıyorsunuz. Aşağıda ise bir tane Type-C çıkışı bulunmakta. Orta bölüme geldiğimizde ise arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Koltuklar deri kaplı arkadaşlar. Tamamı deri kaplı.
Ve koltukların ortasında bir tane kol dayama bulunuyor. Bu kol dayamada bu ortaya bir eşya gözü, onun arkasına da iki tane bardaklık konulmuş arkadaşlar. Kol dayamanın arkasından şu şekilde bu kısmı açabileceğiniz, önce kafalığı yukarı alacaksınız. Kafalığı yukarı aldıktan sonra şu mandal yardımı ile bu kapağı açıp bagaja ulaşabileceğiniz bir bölme var arkadaşlar. Kapıların üstünde burada ve burada iki tane tutma kolu bulunuyor. Bu tutma kollarının yanında ve sağında solunda herhangi bir eşya asma kancası yok arkadaşlar. Tavanda ise manuel açılabilen perde ve panoramik cam tavan bulunmakta arkadaşlar. Arka koltuğun üstünde aydınlatma grubu var. Arka camın görünüşü ise arkadaşlar dışarıda bahsettiğim şu spoiler'ın böldüğü çizgiyle arka cam ikiye ayrılmış şekilde arkadaşlar. Arka kısımdan ön kısmın görünüşü ise bu şekilde güzel bir görünüşü var. Arabanın iç tasarımını ben beğendim arkadaşlar. Kapı sesine bir bakalım. Kapı hissiyatını. Kapı hissiyatı güzel arkadaşlar. Bir ön kapıya da bir bakalım. Güzel kapılar, orta seviyede ağır diyebileceğim kapılar. Hissiyatları gayet güzel. Şimdi arkadaşlar ön kısma geldik. Ön kısımda kapının tasarımından bir başlayalım. Yine kapının tasarımında arkada olan kumaş kaplı bir kemer şeklini andıran bir tasarım var. Buralar yumuşak, buraları sert. Yani sert dediğim arkadan daha yumuşak. Çok sert değil. Buraları daha yumuşak. Yine sert, krom kaplamalı bir kapı kolu. Elektrikli aynaları kumanda edebileceğiniz ve camları kumanda edebileceğiniz tuş takımı buraya konumlandırılmış durumda arkadaşlar. Tutma kısmı da elinizin dört parmağını geçebilecek ve herhangi bir altta boşluğu olmayan bir tutma kısmı bulunmakta. Yine eşya gözü de arkadaşlar yeterli seviyede var. Ses sisteminin hoparlör sistemi de buraya konumlandırılmış durumda arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu araç Max donanımıyla, daha doğrusu Max donanımıyla birlikte Advanced Comfort isimli bir koltukla geliyor. Havalandırmalar ise arkadaşlar burada piyano bile kaplı, güzel krom detayları olan havalandırma menfezleri bulunmakta. Burada da aynı şekilde yine yolcu kısmında da aynı şekilde havalandırma menfezleri bulunmakta arkadaşlar. Altta ise arkadaşlar bu aydınlatmaları kumanda edebileceğiniz tuş takımı bulunmakta. Şimdi aracımızı bir çalıştıralım. Şöyle kapımı kapatayım. Frene basıyorum. Start stop ile çalışıyor arkadaşlar. Engine start stop tuşu burada.
Aracımız çalıştı. Head-up display'imiz var. Head-up display'de arkadaşlar neleri görebiliyorsunuz? Adaptif hız sabitleme, hızı hem de tabela okumayı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Şöyle. Bu makyajlı versiyonunda aracın orta kısmındaki ekranı büyümüş bir tık ve bu multimedya sisteminin yazılımı yenilenmiş. Multimedya sisteminde arkadaşlar Android Auto ve Apple CarPlay kablosuz olarak sunulmakta. Şöyle biraz göz atalım. Uygulama çekmecesi diyeyim. Buradan ADAS sistemleri, sürüş destek sistemlerini ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar ne? Şerit koruma özelliği, durdur başlat, yakın engel algılama yani park sensörü dediğimiz işlevlere bakalım. Şerit koruma özelliği, durdur başlat dedik. Otomatik fren sistemi, auto hold yani çekiş kontrolü, yokuş kalkış sistemi, aşırı hız uyarısı, hız sınırı değişim sesi, trafik işareti tanımlama, tabela okuma dediğimiz kör nokta uyarı sistemini ve sürücü dikkat uyarısını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Eğitim materyali, şeritte tutma yardımı diye bir sistem.
Şerit tutma asistanı, istemeden yapılan şeritten ayrılma durumunda müdahalede bulunarak sürüş güvenliğini artırır.
Böyle bir eğitim videosu koymuş arkadaşlar Citroen. Ana ekran tuşuyla ana ekranımıza gelelim. Multimedya ekranımıza bakalım. Klimayı buradan da ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da ve alttan ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde 3 tane dönebilen tuş takımı ve ortadaki tuşlarla ayarlayabiliyorsunuz. Yine burada koltuk ısıtma ve koltuk soğutma, yolcu için, şoför için koltuk soğutmamızı açık kapatalım. Burada da yine diğer klima kumandalarını ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar tekrardan ekranımıza dönelim. Ekranımızda navigasyon, kendi navigasyonu, mirror screen dediğimiz ekran yansıtma özelliği, cihaz bağla diyor. Ben cihazımı şu an bağlamayacağım. Tekrardan uygulama çekmecesi, tarih, saat ve telefonla alakalı birçok şeyi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu ekranda yine burada bir ses açma kapama tuşu var arkadaşlar. Kısalım. Ses sistemi de gayet güzel arkadaşlar. Burada kablosuz şarj var. Yine burada bir Type-C çıkış. Burada USB çıkışı mevcut. Burada bir tane eşya gözü var. Kapaklı değil. Burada bir tane çakmaklık. Orta kısma geldiğimizde arkadaşlar vites seçicimiz burada. Bu vites seçicileri ben beğeniyorum arkadaşlar. Herhangi bir böyle burada bir kol yok. Tasarımı güzel.
Burada sürüş modlarını ayarlayabileceğiniz bir düğme var. Sürüş modları neler ekrana geliyor hemen dokunduğunuzda. Spor, normal, Eco diye adlandırılan sürüş modları var. Normalde kalsın. Aracımız arkadaşlar şu anda 6200 kilometrede. Burada dörtlü flaşörleri açabileceğiniz bir tuş. Burada yine merkezi kilit sisteminin tuşu bulunmakta. Şimdi koltuklarda şu kafalıkların öne doğru yatık olmasını uzun boylu insanlar çok sevmiyor arkadaşlar. Ama benim için bir problem yaratmıyor bu. Şöyle kol dayamanın altına bakalım. Eşya gözü kol dayamanın çok altında, büyük bir eşya gözü değil. İleri geri ayarlanabilen, şöyle göstereyim. İleri geri ayarlanabilen bir kol dayaması var. Burada da yine bir eşya gözü var. Kapaklı. Bu kapaklı, ben her zaman kapağı severim arkadaşlar. Bu kapaklı eşya gözünü açtığınızda iki tane bardaklık sizi karşılıyor. Bu da güzel. Şöyle bu kapağı gözü kapatalım arkadaşlar. Bu kısım piyano bilek bir kısım. Piyano bilek görüntüsü güzel. Yine burada da var. Havalandırma menfezlerinin etrafında da var. Bu görüntüsü güzel oluyor ama arkadaşlar ben bu arabayı sizler için yıkamıştım. Yine de bir toz yapışması oluyor bu piyano bilek kısımlarda arkadaşlar. Bakın ben sildim, yine de bir ufak tefek tozlar kalıyor. Yani bunun için ne yapılabilir? Kaplama yapılabilir. Onu da söyleyeyim. Direksiyonu güzel. Fazla büyük değil. Küçükçe bir direksiyonu var. Bu direksiyonun sol tarafında hız sabitleyiciyi ayarlayabileceğiniz, adaptif hız sabitleyiciyi ayarlayabileceğiniz, sağ tarafında ise multimedya ekranını ayarlayabileceğiniz tuş takımları bulunmakta arkadaşlar. Şu sol kolda ise aydınlatma grubunu ve bu orta ekranı, şu orta tuşa basarak orta ekranı değiştirebileceğiniz, şöyle bir kere basıyorum, bir daha basıyorum, bir daha basıyorum. Hangi modda istiyorsanız o modda kullanabileceğiniz seçenekleri buradan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Aracı manuel olarak kullanmak için bir M tuşu var burada. F1 kulakçıklar burada bulunmakta arkadaşlar. Torpidosuna da bir bakalım. Torpidosu arkadaşlar diğer araçlara göre farklı açılıyor. Şöyle göstereyim. Burada bir tuş var. Tuşa bastığınızda açılıyor. Gayet iki katlı. Şöyle göstereyim. Bir üstte, bir ortada, bir de burada bir cep var. Üç gözlü diyebileceğim, ortası büyük. Büyükçe bir torpidosu var. Tiguan videosunda Tiguan'ı çekmiştim arkadaşlar bir önceki videoda. Onu da, o videoyu da buradan kartlar bölümünden izleyebilirsiniz. Şu an çıkmakta olan. O Tiguan'da arkadaşlar böyle büyük bir torpido gözü yok. Üst tarafına bakıyorum. Burada ışıklandırmalarımız mevcut. Burada bir SOS tuşu.
Şöyle perdeyi açalım. Cam tavanı açabileceğiniz bir tuş burada var. Gördüğünüz gibi bu tuşa bastığınızda cam tavanımız açılabiliyor arkadaşlar. Şöyle kapatalım biz. Evet, bu tuşla da tekrardan kapatabiliyorsunuz. Burada da yine ikazların olduğu bir ekran var. Bu da renkli güzel bir ekran. Şöyle cam tavanımızı da kapatalım perdeyi. Perdemiz manuel arkadaşlar, dediğim gibi. Otomatik kararan dikiz aynası mevcut. Güneşliklere bakalım. Güneşlikte arkadaşlar herhangi bir ışıklandırma yok. Bunda var mı? Bunda da yok. Evet. Şimdi sürüşümüze geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda sürüşe geçtim. Şu anda elektrikli olarak giderken motorumuz çalıştı. Dediğim gibi bu araç arkadaşlar hibrit bir araç. Şu ekrandan aracın elektrikli mi hibritle mi çalıştığını görebiliyorsunuz. Ve hibrit motorunun şarj durumunu da buradan görebiliyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş geri geliyorum. Şu anda arkadaşlar hibrit motoruyla hareket ediyor. Mavi ışıkla belirtiyor bunu, hibritle hareket ettiğini. Şöyle geri geliyorum. Şu anda herhangi bir içten yanmalı motor sesi yok. Motor çalışmıyor. Şu anda elektrik motoruyla hareket ediyorum arkadaşlar. Geri gidiyorum. Şöyle maviyle gösteriyor zaten. Bu arabada arkadaşlar yeri gelmişken bir detay vereyim size. Şu an motorumuz çalıştı. Sarı yanıyor arkadaşlar motor çalışınca. Buradaki sarı ışık yanıyor. Şimdi arkadaşlar bu araçta bir tane eleştirim var. Bu altta arkadaşlar bu ayağımı koyduğum pedal, ayağımı frenden çekip gaza basmak istediğimde ayağım frene takılıyor. Yani şu alanı çok küçük yapmış arkadaşlar. Yani şu fren pedalıyla gaz pedalı arası biraz açık olabilirdi. Burada da yine az önce söylemeyi unuttum. Elektrikli bir el freni mevcut. İndirelim. Şimdi sürüşle alakalı öncelikle arkadaşlar bu araç dönüş çapı olarak çok yüksek seviyede bir dönüş çapı size sunmakta. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Turuncu yanıyor. Yani bu ne demek oluyor? İçten yanmalı motor çalışıyor. Şimdi arkadaşlar ayağımı gazdan çektiğimde bu ekranı iyi takip edin. Çekiyorum. Şu an yeşil yandı. Yani elektrikli motoru şarj ediyor. Yani rejenerasyon sistemi çalıştığında elektrikli motor ile pil göstergesinin arasında bir şerit geliyor. O ne demek? Şu an onu ben şarj ediyorum anlamında. Ben ayağımı yine gazdan çektim. Evet, şarj ettiğini gösteriyor. Tekrar gaza bastığımda Yine o gidiyor. Evet, o şerit gidiyor gördüğünüz gibi. Bunu canlı olarak size göstermesi çok güzel arkadaşlar. Yani ben çok sevdim. Yine bu araçta dediğim gibi arkadaşlar sürüş desteği olarak şerit takip sistemi olması ve adaptif hız sabitleyicinin, akıllı hız sabitleyicinin olması güzel arkadaşlar. Ön cam çok büyük değil. Yani bu şehir içi kullanımda çok bir etkisi yok ama yani şehir dışı kullanımda seyir zevki olarak dezavantaj diyebilirim. Ama aynaların görünümü gerçekten güzel. Şöyle söyleyeyim. Arka taraftaki çizgiyi de göstereyim arkadaşlar bu arada. Gördüğünüz gibi arka cam ikiye bölünüyor. Evet, sürüşle alakalı aynaların, camların görünümü güzel dedik arkadaşlar. Yine şanzımanın tepkimesi de gayet güzel. Biraz gazlayalım arkadaşlar. Rüzgar sesine bakalım. Aracın hızlanması ve direksiyon tepkimesini de beğendim arkadaşlar. Şu anda 110'u geçtiğinde arkadaşlar araçta bir rüzgar sesi geliyor. Bugün hava ayrı bir rüzgarlı, o ayrı. Ama rüzgar sesi de öyle sizi rahatsız edecek seviyede değil. Onu söyleyeyim. Evet, bir rüzgar sesi var ama çok rahatsız edecek seviyede diyemem. Yanınızda birisi olduğunda rahatlıkla konuşabilirsiniz. Şu anda 120'lere kadar geldim. Rüzgar sesi artmadı arkadaşlar. Aynı kaldı. Bu da güzel bir şey. Yani bazı araçlarda hız arttıkça rüzgar sesi de yükselir. Ama bunda öyle bir durum yok. Sürüş sistemleri sürekli sizi uyarıyor. Head-up display'den de görebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Onların da bir uyarma sesi geliyor ara ara. Bunu kapatabiliyorsunuz. Az önce ekrandan gösterdim. Hani bu seslerden rahatsız oluyorsanız ekrandan, şu ekrandan, multimedya ekranından kapatabilirsiniz. Sürüş sistemlerinde ayrıyeten, yani şu an freni ne bakıyorum arkadaşlar. Freni de gerçekten gayet güzel. İyi çalışıyor. Zaten ayağını gazdan çektiğinde rejenerasyon sistemi çalıştığı zaman bu araçta arkadaşlar, eğer çok acil bir fren yapmıyorsanız kendi kendini durduruyor. Yani o da güzel bir şey arkadaşlar. Diyelim şehir içinde bir yerde gidiyorsunuz. Bir dönüş yapacaksınız. Arkadan sıkıştıran neden yok. Kendimizi sağa atalım. Sıkıştıran neden yok. Yavaşça bir şekilde, kontrollü bir şekilde dönüş yapacaksınız. Herhangi bir şekilde ayrıyeten frene basmanıza gerek yok. Ayağınızı gazdan çektiğinizde arabanın rejenerasyon sistemi zaten bir frenleme yapıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O da sürüş olarak ayrı bir konfor sunuyor. Sonuçta ayağınızı frene basmayarak bir güç harcamamış oluyorsunuz. Şehir içi kullanımlarda ise arkadaşlar süspansiyon sistemi olarak arabanın süspansiyon sistemi güzel. Hani 18 inç bir lastik var ama bu 18 inç lastiğe rağmen yanakları yine genişti.
Gayet konforlu, süspansiyon sistemi güzel çalışıyor diyebilirim. Rejenerasyon sisteminin çalışmasını duyuyorsunuz arkadaşlar. Arabayı ben frene basmıyorum. Şu anda kendisi durduruyor. Bundan bahsediyordum az önce. Dediğim gibi süspansiyon sistemi de arkadaşlar gayet güzel. Yani kasislerden falan geçtiğinizde herhangi bir şekilde sizi rahatsız edecek seviyede değil. Tek benim bu arabada eleştirdiğim konu arkadaşlar, yine şu anda bile kullanırken ayağım gaza basarken takılıyor arkadaşlar. Yani bildiğiniz takılıyor. Orası biraz geniş olabilirmiş. Yani bunu eleştiriyorum. Onun haricinde araçta eleştirebileceğim bir konu yok. Yani konfor olarak, sürüş olarak beğendim. Güzel bir araç. C segment bir hatchback bir araca göre gayet donanımsal olarak, konfor olarak yüksek seviyede diyebilirim arkadaşlar. Şehir içine döndük. Birazdan bir kasise geleceğim arkadaşlar. Kasiste de size aracın süspansiyon sistemiyle alakalı bir bilgi vereceğim. En azından siz de kameradan ne kadar anlarsınız bilmiyorum ama görmüş olursunuz. Evet, şu an bir kasise geldik arkadaşlar. Kasisten geçiyorum. Şöyle söyleyeyim, gayet güzel, konforlu bir şekilde geçtim. Bu elektrikli motor arkadaşlar mild hibrit sistemiyle, teknolojisiyle çalışıyor. Tam hibrit bir araç değil bu arkadaşlar. Mild hibrit. O yüzden elektrikli motoru çok kullanmıyor diyebilirim. Evet arkadaşlar, aracın yakıt tüketimine içeride bahsedeceğim demiştim. Ondan da bir bahsedelim. Şu sağ taraftaki kolun ortasına bastığınızda aracın yakıt tüketimi yol bilgisayarı geliyor. Şu anda 7.4 olarak gösteriyor arkadaşlar ortalama yakıt tüketimini. Fabrikasyon verisi kaçtı? 5.1 olarak gösteriyordu. Ama buna 1-2 litre koyuyoruz arkadaşlar. Fabrikasyon verisinin üzerine 7.4 olarak bize gösteriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni C4 ile alakalı benim anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve araçla alakalı yorumlarınızı yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.